Abiyle beraber efsane bir basınç antrenmanı yapacağız. Çok fena olacak.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Cevizci Ali gelecek. Şimdi yolda kar kış kıyamet. Ben de ufaktan ısınmaya başlamıştım burada. Sonra geleceğini söyleyince tamam dedim. Beraber antrenman yapacağız. Şimdi bir tane kantar aldım. Kaç kilo bastığımızı net olarak görelim diye. Çünkü gerçek ağırlık çok önemli. Makara sistemi yarı yarıya da alabiliyor. Daha farklı da olabiliyor. Birebir ağırlık da alabiliyor. Bastığımız çok belli olmuyor. Mesela en son 172 kilogram takmıştım cable'a. Şöyle göstereyim. 172 takmıştım buna. Onunla iki tekrar basmıştım ama geçen seneki Türkiye Şampiyonası'na gitmeden önce 178'e kadar çıkmıştım. Ağırlığım yeterli değildi. Yani daha da basardım gibi geliyordu. Belki 3-5 kilo daha bilmiyorum. Bugün işte bir tane kantar aldım. Hemen onu göstereyim. Onunla beraber kaç kilo bastığımızı, gerçek ağırlığı bakacağız. Çünkü 178'de 89 kilo tekabül ediyordu. Hesapladığımız oydu tabii ki ama acaba aslında kaç kiloydu onu bilmiyorum. Bugün çıkabildiğim kadar çıkmaya çalışacağım. Çünkü Nurofen'i aldım, ağrı kesicimi aldım. Gerçekten böyle bir de bir saatten fazla geçti aradan. Biraz iyi hissetmeye başladım. Biraz ısındım, daha da iyi hissettim. Bir de krem sürdüm. Bu Mustafa var bizim, benim bir öğrenci. O bana getirmişti sağ olsun. Şu anda gerçekten böyle bildiğin turnuva havasında hissediyorum kendimi. 300 kilograma kadar tartıyor. Yani tabii ki bu benim krem. Bunu sürünce bayağı iyi oluyor. Benim ekipman burada, kahvem burada, kulaklığım burada, suyum burada, her şeyi hazırlamışım. İnşallah Ali geldiğinde başlayacağız arkadaşlar. Oyuncularımızdan bir tanesi Cevizci Ali, Ali Şengül. İkincisi Seytan. Pazarını sıkıyor şu anda. Amaç burada bu niye gülüyor? <laughs> Gerisi önemli değil. Niye gülüyor? Şimdi belli kilodan sonra video çekmeye başlayacağız. O zamana kadar ısınacağız. Yavaş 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 yavaş. Hem bir rekabet olacak hem de kendi rekorumuzu kırmaya çalışacağız. Şu an 30, 40, 50, 55, 65, 66.
Sen anlat işte, sen öyle yaptı.
Gerçek ağırlığı şu an ölçmüyoruz. Aşağı yukarı yarısından biraz fazla oluyor burada.
Ha. Ben abi öyle yapayım o zaman yana.
Tamam, nasıl yapacaksın göster.
Yo tamam doğru.
Doğru doğru. Her seferinde ben değiştiriyorum ya.
Şey.
<laughs> Ben değişmeyince sen şüphelendin.
O bir gitti aklımda.
Ya.
Ama şimdi benim buram güçlü ya abi.
Evet.
Ben şurayı da
Taklatacak diye korktum. <laughs> Bayağı yakalandım.
Ben 5 yaptım zaten.
Tamam. Kaç? 52'ye kadar çıktı. 52 normal işte. Ağırlık 52. Şimdi Ali geçiyor.
Şarkıyı çalmıyor abi.
Kaç 52'ye kadar bak 20, 30, 40, 80, 90.
Motivasyon yükleniyor.
Bak 90 52'ye çıktı. Yarı yarıdan fazla geliyormuş ağırlık.
Aa!
Sol. İyi de kulaklık kulağında değil ki.
Ha? <laughs> İnternet çekmiyor ki. Arkadaşlar -5'teyiz o yüzden.
Yok, eksi 15.
<laughs> İnternet çekmiyor.
Şimdi normalde bileğimizi alıyoruz çünkü basınç olarak veya çektiğimiz zaman kırdığımızda bu pozisyonda çekiyoruz. Buramızı maksimum güçlendirmek için oradan artık devam edeceğiz. Diğerlerini zaten çalıştık. Oho! 5 yap yeter. 5 oldu mu?
Aha.
Seytan. Şimdi önce bir çekeceğiz kaç kilo diye. Çünkü aynı anda zor oluyor.
71,5 falan.
70 civarında bir ağırlık. Şöyle masayı iyice. Şöyle kalkabilirim. 1, 2, 3, 4, 5. Bu acitlerin bu yumuşası var ya daha iyi basıyor. Güzel. Sıra Cevizli'de. Ya tamam tamam gel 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 gel.
Şarkısını açıyor.
Gel gel. Yanlış oldu gel.
Eminem'i açtı.
Ben daha şarkı açmadım. Ben gaza geleyim ama işler değişecek.
Abi burada yani nasıl bir yer burası ya? Bak biz o kadar profesyonel yapıyoruz, adam yine soyunuyor ya.
Dur sonra çıkartacağım. Yok sonra çıkartacağım çünkü bastığım zaman çıkartayım ki iyice ısınsın.
Star olmak böyle bir şey herhalde.
70 kilo civarında. Şöyle yardım edeceğim. Kitle bana. Bir tane beraber basalım sonra bırakacağım sana tamam. Basıyorsun. Yavaşça bıraktım. Aynen güzel, sen de bir. Aferin 2 güzel. 3 4 güzel.
Ben çok yapmayayım abi.
Güzel güzel gayet iyi.
90 seviyelerin üstüne çıktı. 92 civarı.
94 geçen çıkmıştı.
94 civarı.
Tamam. Ama belki kilo takmıştım, bir şey takmıştım bilmiyorum. Dur bakayım bir moda giriyor.
94.
Ha?
Evet, devam et abi sen.
Tamam bir ön şey değil mi?
Çek bakalım. Bize doğru gel.
Şöyle alıp böyle 10 tekrar atıyormuşum değil mi? <laughs> That's paradise.
Motivasyon yükleniyor.
Şimdi işte seni oraya çıkartacağım. Öyle bir şey olamazdı.
Dur abi dur, ben deneyeyim bunu ya.
Deneme bence.
Niye?
Dene. Ne olacak?
94 kilo.
Bırakıyorum. Bir tane beraber gidelim ama.
Ya adam beni güldürüyor ya.
Bilek kürüye attı, ben ne yapayım?
Yok abi. Hayır bak kaç kilo olduğuna bak.
Ha, tamam. Aslında bayağı çıkarttık. Allah makine kalktı.
Abi kaç?
82'leri gördü herhalde. Yanlış görmediysem.
Neyse ben de bunu deneyeyim.
Sakatlama dikkat et. Tamam dedim, kafa sallayıp bırakacağım bu sefer. Bıraktım. Bir an zaman geçirdi biraz da.
Abi orada çok yoruldum ya. Vallahi orada tutacağım diye bedenen yoruldum ya.
Arkadaşlar antrenmanı bitirdik. Güzel bir antrenman oldu. Eklem basıncı da attık. Bugün ben rotasyon bilekle çalıştım. <laughs> Bunu daha yeni öğreniyorlar. Ali biraz geç kaldı. Yoldaydı. Bayağı bir uzun yoldan geliyordu. Ben güzel antrenmanı yaptım. Onlar sadece eklem yaptı. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Vay be.